Aynen Muhasebe'den herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi S G S'de çıkmış olan soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer siz hazırsanız ben de hazırım. Hemen başlamak istiyorum. Şimdi sorumu okuyorum. Aşağıdaki hesaplardan hangisi hem bilanço hem gelir tablosu hem de maliyet hesapları arasında yer alır? Şimdi arkadaşlar şıklara geçmeden önce bu soruyu çözmek için mutlaka ve mutlaka tek düzen hesap planına vakıf olmak gerekir. En azından belli başlı hesapları bilmemiz gerekiyor. Peki tek düzen hesap planında hangi hesaplar vardı? Bilanço hesapları var mıydı? Evet vardı. Gelir tablosu hesapları var mıydı? Evet vardı. Maliyet hesapları var mıydı? Evet vardı. Bir de ne vardı? Nazım hesaplarımız vardı. Ama bu soruyla alakalı değil. Hemen şıkları okuyorum. Şıklarda diyor ki A şıkkı dönem karı, vergi ve diğer yasal yükümlülükler karşılıkları. B şıkkına baktığımda gelecek aylara ait giderler. C şıkkına baktığımda dönem net karı. D şıkkı dönem araştırma ve geliştirme giderleri. E şıkkı da finansman giderleri diye sıralamış. Tekrar söylüyorum. Bu soruyu çözmek için mutlaka ve mutlaka tek düzen hesap planına vakıf olmak gerekiyor ki soruları çözebilirim. Şimdi dönem net karı, vergi ve diğer yasal yükümlülükler karşılıkları diye bir hesabımız var mı? Var. Peki hocam bu hesap nerede var? Bilançoda var mı? Evet var. Gelir tablosunda var mı? Evet var. Maliyet hesaplarında var mı? Hayır yok. Peki bilançodaki kodu nedir? üç yüz yetmiş koduyla başlıyor ve kalan kısmı da hesabın ismi. Hesabın ismi neymiş? Hesabın ismi dönem karı, vergi ve diğer yasal yükümlülükler karşılıkları diye bir hesapmış. Peki bu hesabı biz nerede kullanıyoruz? Biz hesabı arkadaşlar muhasebe sürecinde ben size altı yüz doksan, hatta üzerinde göstereyim, altı yüz doksan dönem kar ve zarar hesabını anlatırken demiştim ki işletmeler eğer kar elde ederse altı yüz doksan dönem kar ve zarar hesabı ölür. Yani kendine iki tane çocuk doğurur. O iki tane çocuğun bir tanesi altı yüz doksan bir dönem karı, vergi ve diğer yasal yükümlülükler karşılıkları. Diğeri de altı yüz doksan iki dönem net kar ve zararı diye bir hesap. Peki ben eğer gelir elde edersem, gelirim daha doğrusu pardon yanlış olmasın, gelirim giderlerimden fazlaysa, fazlaysa eğer bu sefer ne yapıyorum? Ben bir kar elde ediyorum. Elde etmiş olduğum kardan dolayı da devlet, devlet benden ne istiyordu? Bir vergi istiyordu. İşte bu vergi hesabının karşılığıdır arkadaşlar. O yüzden de bir de ne varmış? altı yüz doksan bir kodunu yazıyorum. Kodu farklı, hesabın ismi aynı. Peki ne dedim? Maliyet hesaplarında var mı? Yok. Hemen yok diye yazıyorum. Peki arkadaşlar niye bunları ayırmışlar? Ne gerek vardı diye düşünebilirsiniz. Şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi adım Zeliha Yalçınkaya. Benim ismim ve soyadımla belki de binlerce, yüzlerce insan var mıdır? Vardır. Peki beni onlardan ayıran nedir? T C kimlik numaram, doğru mu? İşte burada bilanço hesaplarıyla gelir tablosu hesaplarını ayıran da kodları arkadaşlar. Peki hocam bunların hemen yerini bir göster. üç yüz yetmiş ne tarafta? Pasif tarafta. Yani bilançonun pasif kısmında. Hemen gösteriyorum.
Gördüğünüz gibi üç yüz yetmiş hesabımız. Peki gelir tablosunda da zaten göstermiştim. altı yüz doksan bir ile maliyet hesaplarına bakın arkadaşlar. Maliyet hesapları da yedi A ve yedi B seçeneği olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Bir bakın şöyle hafif aşağı doğru iniyorum. Böyle bir hesap var mı? Böyle bir hesabımız yok arkadaşlar. Geldim B şıkkına. Gelecek aylara ait giderler. Şimdi burada gider kelimesi gördüğünüzde aklınıza tek gelecek şey şudur. Gelir tablosunda gider hesapları var mı? Evet var. Maliyet hesaplarında gider hesapları var mı? Var. O zaman dolayısıyla diyebilirsiniz ki ya gelir iki tane, yani hem gelir tablosunda hem de maliyet hesabında vardır ama bilançoda asla ve asla yoktur diye düşünebilirsiniz. Ama eğer öyle şey düşünürseniz yanılırsınız arkadaşlar. Çünkü gelecek aylara ait giderler dönemsellik kavramı gereği dönem ayırıcı hesaplardır. Dolayısıyla sadece ve sadece bilançoda yer alır. Ne gelir tablosunda yer alır ne de maliyet hesaplarında yer almaz arkadaşlar. Peki yüz seksen, yüz seksen bir, iki yüz seksen, iki yüz seksen bir, üç yüz seksen, üç yüz seksen bir, dört yüz seksen, dört yüz seksen bir. Bu hesaplar dönemsellik kavramı gereği, dönemsellik kavramı gereği tekrar söylüyorum, dönem ayırıcı hesaplardır arkadaşlar. Hemen yazdım kodunu. yüz seksen gelecek aylara ait giderler. Yerini göster hocam. Hemen yerinde gösterelim. Gördüğünüz gibi yüz seksen, yüz seksen bir. Hemen iki yüz seksen, iki yüz seksen bir de göstereyim. iki yüz seksen, iki yüz seksen bir, dört yüz seksen, dört yüz seksen bir, üç yüz seksen, üç yüz seksen bir. Dönem ayırıcı hesaplarmış. Neden? Dönemsellik kavramı gereği. Geldim hemen buralara da yok yazalım. C şıkkına. C şıkkına diyor ki bana dönem net karı. Yine burada da ufak bir yanılma payı olabilir. Neden? Çünkü gelir tablosu hesaplarında dönem net karı zararı diye bir hesap var. Burada da diyebilirsiniz ki ha ben bunu dönemsellik şey pardon e, gelir tablosu hesaplarında görmüştüm. Ama buradaki hesapla oradaki hesap tamamen birbirinden farklı arkadaşlar. Burada ne diyor? altı yüz doksan iki dönem net karı ya da zararı diyor. Ama bana şıkta ne demiş? Dönem net karı demiş. Dolayısıyla bu hesapta yine sadece ve sadece beş yüz doksan bilanço hesaplarında yer alır. Gelir tablosu hesaplarında böyle bir hesap yoktur. Maliyet hesaplarında da yine böyle bir hesap yoktur arkadaşlar. Bunun da yerini göstereyim. beş nolu grupta öz kaynakların altında yer alıyor. Gördüğünüz gibi beş yüz doksan dönem net karı hesabımız. Şimdi geldim E şık, D şıkkına arkadaşlar. Hatta E'den başlayayım, en son D'ye gideyim. Bu arada cevabımız arkadaşlar D şıkkı.
Burada cevabı yazmam önemli değil. Önemli olan gidişatı ve soruları nasıl çözeceğinizi gösterme arkadaşlar. Yoksa ben burada hepsine tek tek şıklarını veririm. Ee, öğrenmedikten sonra şıklar bir işinize yaramaz yani. Finansman giderleri hesabı. Şimdi finansman giderleri hesapları da hem gelir tablosu hesaplarında yer alır hem de maliyet hesaplarında yer alır. Şimdi ben yine muhasebe sürecinde hatırlarsanız demiştim ki şöyle bir durum var. Bana demişti ki maliyet hesaplarını kapat, kalmasın demişti. Maliyet hesaplarını yansıtma hesapları aracılığıyla gelir tablosuna aktar. Oradan da bilançoya aktar ve ikisini de kapat demişti. Sırasına göre. Hemen önce maliyet hesaplarını da gösteriyorum. yedi yüz seksen gördüğünüz gibi finansman giderleri, yedi yüz seksen bir finansman giderleri yansıtma hesabıyla ne yapmıştık biz? Gelir tablosu hesaplarına aktarmıştık. Hemen buraya kodunu yazıyorum. yedi yüz seksen finansman giderleri dedim. Dolayısıyla maliyet hesaplarında böyle bir hesap var mıymış? Varmış. Peki gelir tablosu hesaplarına geldiğimde de arkadaşlar altmış altı kodla finansman giderleri diye bir hesabım var. Yalnız şöyle bir durum var. Bu hesabı arkadaşlar ikiye ayırmış. altı yüz altmış ve altı yüz altmış bir, yani kısa ve uzun vadeli olmak üzere bu hesabı ikiye ayırmış. Yani kısa vadede ödenecek finansman giderleri, uzun vadede ödenecek finansman giderleri diye. Şimdi göstereceğim gelir tablosunda. Önce göstereyim, sonra bilançoya geçeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar finansman giderleri altmış altı grup, altı yüz altmış kısa vadeli borçlanma giderleri, altı yüz altmış birde uzun vadeli borçlanma giderleri diye. Şimdi ben dediğim gibi yedi yüz seksen finansman giderlerini bir fazlasıyla yansıtarak ne yapıyordum? Gelir tablosu hesaplarına aktarıyordum. Peki bilançoda böyle bir hesabımız var mı bizim? Hayır, bilançoda böyle bir hesabımız yok. Geldim sorunun cevabını anlatmaya. Ne dedik? Araştırma ve geliştirme giderleri. Üçünde de var mı? Var. Bilançoda da var. Gelir tablosunda da var. Maliyet hesaplarında da var. Peki kodu nasıl? iki yüz altmış üç Ar Ge kısaltılmış arkadaşlar. Araştırma ve geliştirme giderleri, yani Ar Ge diye geçiyor. Peki gelir tablosuna geldiğimde altı yüz otuz yine Ar Ge, araştırma ve geliştirme giderleri. Maliyet hesaplarına da geldiğimde yedi yüz elli Ar Ge, yani araştırma ve geliştirme giderleri. Yerini göster hocam. Hemen iki yüz altmış üç gördüğünüz gibi araştırma ve geliştirme giderleri hesapları. Hemen gelir tablosu hesaplarına geliyorum. altı yüz otuz araştırma ve geliştirme giderleri hesapları. Yine yedi yüz elli araştırma ve geliştirme giderleri hesapları. Gördüğünüz gibi neymiş? Yansıtma hesapları da kapatıyorduk. Bu hesabımızın üçünde de varmış. Dolayısıyla sorumuzun cevabı ne olacak? D şıkkı olacak. Hemen geçtim başka bir soruya. Bana diyor ki yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri pasif düzenleyici hesaplar için söylenemez diyor bak arkadaşlar.
bir. Bilançonun aktif tarafında toplanır. iki. Aktif karakterli hesaplardır. üç. Kalan verirlerse alacak kalanı verir. Şimdi ben T'mi çizdim mi çizdim. Hemen dedim ki varlıklar, bilançonun biliyorsunuz sol tarafı varlıklar, sağ tarafı da kaynaklardan bahsediyordu. Hemen sağ tarafına geçtim. Kaynaklar dedim. Tekrar sol tarafına geçtim. Aktif hesaplar dedim. Sağ tarafına geçtim. Pasif hesaplar dedim. Şimdi varlıklar yani aktif hesaplar çalışma mantığı nasıldı? Diyorduk ki bana varlık hesaplarında yani aktif hesaplarda eğer ilk defa bir kayıt açacaksan o zaman diyordu borç tarafından kayıt açacaksın diyordu. Alacak tarafından kayıt açsam olur mu? Olmaz. Niye olmaz? Çünkü bir varlık hesabı olmayan bir şey arkadaşlar yapamazsınız. Çık- çıkışını yapamazsınız yani. Peki varlıklarda diyordu bir artış olursa yine borç tarafından kaydını gerçekleştir diyordu. Peki hemen ne yaptım? Artı işaretimi koydum. Ne yapıyormuşum? Eğer varlık hesaplarını yani aktif hesaplarda ilk defa bir kayıt açarsam borç tarafından, varlıklarda bir artış olursa yine borç tarafından işlem görecek. Peki varlıklarda bir azalış da olursa diyor, o zaman da diyor işlemini alacak tarafından gerçekleştir. Hemen ne yaptım? Eksi işaretimi koydum. Peki hemen geldim pasif hesaplara yani kaynaklara. Kaynaklarda eğer diyor ilk defa bir hesap açacaksan, ilk defa bir kayıt oluşturacaksan o zaman diyor alacak tarafından kaydını oluştur diyor. Peki kaynaklarında diyor eğer bir artış olacaksa o zaman yine alacak tarafından işlemini gerçekleştir. Artımı koydum. Buraya kadar herhangi bir şey var mı? Yok. Diyor ki yine kaynaklarında da diyor bir azalış olursa o zaman da diyor borç tarafından hareket ettir diyor. Eksi işaretimi koydum arkadaşlar. Şimdi varlıklar yani aktif hesaplar. Bunlar diyor eğer ki diyor kalan verirse ya borç kalanı verir ya da kalan vermez diyor. Yani ya hesapta hiç para kalmaz ya da borç kalanı verir diyor. Şöyle yazalım. Borç kalanı verir ya da kalan vermez. Peki. Pasif hesaplar yani kaynak hesaplar, bunlardan durum nedir? Bunlar da diyor alacak tarafına hatırlarsanız kaydımızı oluşturuyorduk. Bunlar da diyor eğer ki diyor kalan verirse ya alacak kalanı verir Ya da kalan vermez diyor. Buraya kadar arkadaşlar hem varlıklar yani aktif hesaplar hem kaynaklar hem de pasif hesapları anlattım. Çalışma mantığı bu şekilde, doğru mu arkadaşlar? Bilançomuzun hem sağ tarafını hem de sol tarafını anlatmış oldum. Peki burada bana ne soruyordu? Düzenleyici hesaplar. Düzenleyici hesaplara geldiğimde yine aynı şekilde bilançonun varlık kısmına geliyorum arkadaşlar. Varlıklar dedim. Aktif hesaplar dedim. Buraya kadar hepsi yukarıyla aynı. Yine kaynaklar dedim. Bir de pasif hesaplar dedim. Şimdi aktif düzenleyici ve pasif düzenleyici olmak üzere bizim iki tane hesabımız var. Bu hesaplar neye yarıyor? Bu hesaplar öncelikle bilanço hesapları arkadaşlar. Bu bilanço hesapları ne gelir tablosunda yer alır ne de maliyet hesapları da yer alır. Sadece ve sadece bilançoda yer alır. Peki görevi ne? Görevi bulunduğu yeri azaltmak. Görevi bulunduğu yerdeki bir önceki hesabı gerçek değeriyle göstermek. Bizim bilançomuza baktıklarında diyorlar ki ha aktif yani ve pasif düzenleyici hesaplara baktıklarında diyelim ki hep bu örneği veriyorum özellikle kolay anlamanız adına, yüz üç verilen çeklerde yüz bin lira diyelim ki hesabında borcunda kayıt var. Alacağında kayıt var. Bir de bankasında bunun iki yüz bin lira para var. Bizim bilançomuza bakan kişi diyor ki bu kişinin bankasında yüz bin lirası var. Ama nasıl olur? Hesabında iki yüz bin liram var. Bilançoyu okuyan kişi diyor ki bu kişinin diyor yazmış olduğu bir çeki var yüz bin lira. Kendinden önce de banka biliyorsunuz yüz iki bankalar yüz üçte verilen çekler hesabı arkadaşlar. Kendinden önceki hesabı azalttığı için gerçek değeriyle gösterilmesini sağlıyor. Yani bu kişinin ödenecek yüz bin liralık bir çeki var. Bankada dolayısıyla yüz bin lira düştüğünde ne oluyor? yüz bin lira bankasında parası var diye hareket ederler. Şimdi ne dedik? Varlık hesaplar, aktif hesaplar. Kaynak hesaplar, pasif hesaplar. İki tane düzenleyici hesabımız var dedik mi? Evet. Biri aktif düzenleyici hesap, biri de pasif düzenleyici hesap. Peki aktif düzenleyici hesap nerede yer alır? Aktif hesapların içinde yer alır arkadaşlar. Aktif. Peki pasif düzenleyici hesaplar nerede alır? Pasif. Yerleri konusunda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yine pasif tarafta yer alıyorlar. Sadece çalışma mantığı ters kayıt. Şimdi peki nasıl hareket ediyorlar bunlar? Bu aktif düzenleyici hesaplar nasıl hareket ediyor?
Aktif düzenleyici hesaplar pasifler gibi hareket ediyor. Yani şuradaki pasif hesaplar var ya, aynı onun gibi hareket ediyor. Peki nasıl hareket ediyor dedik? Pasifler nereden hareket ediyordu ilk önce? Eğer diyordu ilk defa kayıt açıyorsan alacak tarafından kaydını oluşturman gerekiyor diyor. Düzenleyici hesapta bakın arkadaşlar, aktif hesaplardan bahsetmiyorum. Eğer ilk defa bir aktif düzenleyici hesaba kayıt açacaksan diyor, alacak tarafından kaydını oluşturman gerekiyordu. Peki aktif düzenleyici hesaplarda bir artış olursa ne yapacaksın diyor. Yine alacak tarafından kaydını oluşturman gerekiyor diyor. Yazıyorum aktif düzenleyici hesaplar. Ne yaptım? Alacak tarafından kaydımı gerçekleştirdim. Peki aktif düzenleyici hesaplarda diyor bir azalış da olursa diyor, o zaman diyor borç tarafından işlemini gerçekleştir. Eksi işaretimi koydum. Bu nasıl bir çalışma şekliydi arkadaşlar? Aktif düzenleyici hesapların çalışma şekliydi. Geldim pasif düzenleyici hesaplara. Pasif düzenleyici hesaplar da yine pasiflerin içinde ama hareketleri aktif hesaplar gibi. O yüzden de aktif hesaplar nasıl çalışıyordu? Borçtan çalışıyordu. Dolayısıyla eğer diyor pasif düzenleyici hesaba sen ilk defa bir kayıt oluşturacaksan sanki aktif hesaba kayıt yapıyormuş gibi düşüneceksin diyor. Borç tarafından kaydını açacaksın diyor. Yine pasif düzenleyici hesaplarda artış olursa borç tarafından yap diyor. Hemen artı işaretimi koydum. Eğer ki diyor pasif düzenleyici hesaplarda bir azalış da olursa alacak tarafından kaydını gerçekleştirebilirsin diyor. Eksi işaretimi koydum. Peki şimdi aktif hesaplar nasıl hareket ediyordu arkadaşlar? Borçtan hareket ediyordu. Dolayısıyla da ne kalanı veriyordu? Borç kalanı veriyordu ya da kalan vermiyordu. Peki aktif düzenleyici hesaplar eğer pasifler gibi hareket ederse dolayısıyla ne kalanı verecek? Ben burada ne yazmıştım? Alacak kalanı ya da kalan vermeyecek. Hemen yazıyorum. Ya alacak kalanı verecek ya da kalan vermeyecek. Pasif düzenleyici hesaplar da aktif hesaplar gibi hareket ettikleri için borcundan hareket ediyordu. Dolayısıyla ya borç kalanı verecek ya da kalan vermeyecek arkadaşlar.
Şimdi buradaki hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Tam tersi, yani zıttı. Aktif hesaplar borç kalanı veriyor. Pasif düzenleyici hesaplar borç kalanı veriyor. Pasif hesaplar alacak kalanı veriyor. Aktif düzenleyici hesaplar alacak kalanı veriyor. Yani ters mantıkla çalışıyorlar. Anlatabilmişimdir umarım arkadaşlar. Şimdi geldim soruma tekrar. Bana diyor ki bilançonun aktif tarafında toplanır. Hemen bakıyorum. Pasif düzenleyici hesabından bak bahsediyor. Bilançonun aktif tarafında toplanır diyor. Bakıyorum hemen bilançonun aktif tarafında mı toplanıyor? Aktif tarafında mı? Yok. Pasif tarafında. Dolayısıyla demek ki bu değilmiş arkadaşlar. Hemen burayı bir sarıya boyayalım. Aktif karakterli hesaplardır. Bakıyorum. Çalışma şekli nasıldı? Aynı aktifler gibi ilk kaydı borcundan, bir artış olursa yine borcundan, kalan verirse borç kalanı veriyor. Dolayısıyla bu var mı? Evet var. Geldim üçe. Kalan verirlerse diyor alacak kalanı verirler diyor. Hemen bakıyorum pasif düzenleyici hesaplara. Kalan verirse ne kalanı veriyormuş? Borç kalanı veriyormuş. Hemen yukarı çıkıyorum. Demek ki bu da benim sorumun cevabı değil. Peki soruya tekrar dönüyorum. Burada bana diyor ki hangisi söylenemez diyor. Şu söylenir miydi? Evet söylenir. Ama bunların iki tanesi söylenmez. Dolayısıyla benim şıkkım bir ve üç olacak. bir ve üç var mı? Yok. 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 bir ve üç var mı? Evet var. Dolayısıyla benim şıkkım E şıkkı olacak arkadaşlar. Sorumun cevabı. Burada da soruyu çok iyi okumak gerekiyor. Söylenemez diyor. Burada hemen aktif karakterle hesaplarmış gibi diye düşünebilirsiniz. Bu tutuyor diye düşünebilirsiniz. Direkt işaretler geçerseniz soruyu yapmanıza rağmen boşu boşuna puan kaybetmenize sebep olur arkadaşlar. Şimdi tekrar alacak olursak aktif hesaplar nasıl hareket ediyordu? Borcuna hareket ediyordu. Varlıklarda artış olduğu zaman ne yapıyordu? Borç tarafından. Kalan verirse borç kalanı veriyordu ya da kalan vermiyordu. Pasif hesaplar ilk defa alacak tarafından kayıt açılıyorduk. Kaynaklarda artış olursa yine alacak tarafından, azalış olursa borç tarafından kalan veriyordu ya da alacak kalanı veriyordu. Aktif düzenleyici hesaplar yine aktif tarafta yer alıyordu. Pasif düzenleyici hesaplar yine pasif tarafında yer alıyordu. Ama çalışma şekli, çalışma mantığı tamamen birbirinden zıttı arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Sorularıma yine ben devam edeceğim. Burada bir es vermek istiyorum. Bir sonraki videom birazcık daha uzun sürecek. O yüzden burada bir es verelim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dostça kalın. Her şeyden önemlisi sevgiyle kalın arkadaşlar. Ve sizden çok rica ediyorum. Çalışın arkadaşlar. Çalışmadan olmuyor. Yani çalışmazsanız olmuyor arkadaşlar. Hiç kimseye yukarıdan bir şey kolay kolay gelmiyor. Burada bile bilançoyu anlatırken ne dedim arkadaşlar? Kaynak olmadan varlık olmuyor. Mutlaka ve mutlaka bir kaynağınız olmak zorunda. Kendinize iyi bakın. Çok fazla nutuk vermeyeyim arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz.